Değerli dostlar, sevgili veliler, sevgili öğrenciler, şu anda sizler için bir röportaj gerçekleştirmek istiyoruz. Açık liseye geçişlerde öğrencinin faydasına mıdır, zararına mıdır? Çünkü son senelerdeki öğrenciler biz açık liseye geçelim, orada daha iyi çalışırız, daha iyi motive oluruz, daha iyi bir sonuç alırız diye düşüncelerde. Veliler de bu düşüncede olabiliyorlar ve son sınıflarda çok sayıda öğrenci açık liseye geçme eğilimi içerisinde oluyor. Şimdi deneyimli bir hocamız yanımızda, dershaneci Mustafa Bey yanımızda. Mustafa Bey hocama soracağız. Rehberlikçi kendisi, aynı zamanda uzun yıllar dershane deneyimi var. Tabii bu haliyle açık liselere geçen öğrencileri gözlemliyorlardır. Kendi deneyimlerinden istifade etmek istiyoruz. Velilerimizi, öğrencilerimizi aydınlatalım dedik. Evet Mustafa Hocam, sizden bu konuda bilgi istiyoruz. Nedir? Öğrenciler açık liseye geçtikleri takdirde iyi öğrenciye ne gibi faydası var? Orta halli öğrenci, zayıf öğrenciye ne gibi faydası var? Sizin tavsiyeleriniz, görüşleriniz nelerdir?
Evet sevgili veliler merhabalar. Mustafa Seçkin ben, Altunizade Birey Dershanesi Rehberlik Servisinden. 24 yıldır buradaki benim yaşadığım tecrübelerim şu. Çok çok iyi öğrenciler için çok bir şey söylemeyeceğim ama orta ve zayıf öğrencilere de tavsiye etmiyorum. Çünkü biz sosyolojik olarak bizi birisi zorlarsa iş yapıyoruz. Kendi özgür irademizle çok iş yapmıyoruz. Öğrenciler açık liseye geçiyorlar. Bir defa açık liseyi zaten tavsiye etmiyorum. Yani açık lise olarak tavsiye etmiyorum. Ama öbür türlü de öğrencimiz yatmaya alışıyor. Çünkü öğrenci zorlayan bir şey yok, mecburiyet yok. Sabah ilk başta bir gazla ilk bir ay derslere geliyor ama birçok orta ve zayıf öğrenciler sonra yatıyorlar ve kalkıp derslere gelmiyorlar. Ama normal bir örgün okula gidince öğrenci mecburen devamsızlıktan dolayı ve okulun yaptırımlarından dolayı sabah derse gidiyor. Çocuk artık hayatın içinde kendini hayatın içinde bıraktığı için de akşamları derslere geliyor. Hafta sonu dershaneye geliyor. Bu öğrenci için daha faydalı ve verimli olduğunu gördüm. Durum budur.
Evet, sonuç olarak hocam son tavsiyeniz nedir?
Son tavsiyem şu, dediğim gibi çok çok iyi öğrenciler için, bak çok çok iyi öğrenciler için olabilir ama bunun dışındaki öğrencilere tavsiye etmiyorum. Çünkü öğrencilerimiz yatmaya alışıyorlar ve dershanede genelde 1-2 aydan sonra çok ciddi güzel bir hazırlık yapmıyorlar. Mümkünse okullarına gitsinler ve okullarından sonra dershane veyahut da hafta sonu dershaneye gitsinler. Çalışan bir öğrenci için her zaman vakit vardır. Dinamizm her zaman başarıyı getirir. Okul artı dershane dinamizmi getiriyor. Bir de şu var, öğrenci <clears throat> orta ve zayıf çocukta tek seferde konuyu anlamıyor. Okul, önce dershane dinleyip sonra okul tekrar gibi olur veyahut da önce okulda dinleyip dershane tekrar gibi olursa, bu gözle bakarsa daha başarılı oluyor. Teşekkür ederim.
Peki, biz de teşekkür ederiz hocam. Sağ olasın, teşekkür, sağ olasın.